Merhabalar. 3 boyutlu yazıcılar Türkiye'ye ilk geldiğinde şöyle bir motto ile gelmişti. Hayal et, tasarla, üret. Türkiye'nin %95'i rahatlıkla hayal edebiliyor. Zaten her şeye sahip olamadığımız için hep hayaller dünyasında yaşıyoruz. Üret kısmı, biraz paramız varsa makine alıp üretebiliyoruz. Ama o tasarla kısmı hep kafamızda bir soru işareti. Tasarım biliyor muyuz? Tasarım programı biliyor muyuz? 3D tasarım programı biliyor muyuz ki biz bu programı alıp veya bu makineyi alıp bir şeyler yapalım, bir şeyler üretelim? Bunun ardında bir sürü siteler çıktı. Thingiverse, MakerWorld, Printable gibi siteler çıktı. Buradan bazı ürünleri alıp hazır tasarımları alıp çıktıyı alıyorduk. Ama artık işler değişti. Çünkü hazır tasarımları satışa sunmamız biraz problem oluyor. Telif haklarından dolayı ve bunları herkes basabiliyor. Her insan basabiliyor. Evinde 3 boyutlu yazıcısı olan herkes bunları basabiliyor. Biz bir adım öne çıkabilmek için, satış yapabilmek için ne yapmamız lazım? Tasarımı kendimiz yapmamız. Ama tasarım mı biliyor? Hiç önemli değil arkadaşlar. Artık yapay zeka bize o kadar iyi, o kadar destek veriyor ki artık yapay zeka öyle bir yere geldi ki bize tasarım yapma konusunda yardımcı olmuyor. Biz ona yardımcı oluyoruz, tasarımı o yapıyor. Dünyada çok tercih edilen Creality, Bambu Lab, FLSUN, Snapmaker ve Anycubic gibi markaları getirtiren Türkiye distribütörü Genix sayesinde bu videoyu çekiyoruz. Kendilerine teşekkür ediyorum. Nasıl yapıyoruz? Hayal ettiğimiz tasarımları ona hayal ettirip baskısını alabiliyoruz mu? Bir bakalım. Evet, şimdi yapay zeka ilk olarak ChatGPT ile başlayacağım arkadaşlar. Evet, bir peluş panda ayakları açık oturuyor. Kucağında sarıldığı bir yastık var. Yastığın formu kalp şeklinde. Çok sıkı sarıldığı için kalp kırışmış ve büzülmüş. Bir yüksek çözünürlüklü, sağdan, soldan ve önden görünümlü bir resim oluştur. Evet, oluştur dedik. Bakalım bize ne çıkaracak, nasıl bir şey çıkacak. Evet, şu an çıkardı. Bence gayet güzel, gayet başarılı. Bunun 3 görünümünü diyorum. Sağdan, soldan ve pers kaliteli bir görsel dedik. Şimdi başlıyor. Bir de ben şöyle denemek istiyorum. Bunu bana prompt olarak vermesini ve promptlarla da başka bir yapay zekada nasıl yapılabilir bir de ona bakacağım. Evet arkadaşlar, ben ücretli versiyonunu kullanıyorum ama buraya gelesiye kadar daha önceden başka kullanıcılarla da denedim. Yani free kullanıcılarla da denedim. Yaklaşık 10 tane resim verebiliyor günde. Yani bugün olmadı, yarın yine devam edebilirsiniz. Evet, şu an yaptı. Hemen şunu alıyorum. Bakın indiriyorum. Bunu indiriyorum ve bunu indirdim. Şimdi arkadaşlar, Çin'in yeni bir yapay zekası var. Çin tabanlı bir yapay zeka.
Hemen şöyle göstereyim. Şurada 3D Hunyuan diye bir yapay zeka. Evet, bu Çince ama direkt buradan Türkçe diline çevirebiliyorsunuz arkadaşlar ve free olarak günde 20 tane obje yapmamıza olanak sağlıyor. Giriş yapmak çok basit. E-posta ile beraber hemen buraya e-postanızı yapıyorsunuz, yazıyorsunuz. Doğrulama kodu al, devam et. Hemen mailime geldi doğrulama kodu. Yazıyorum ve giriş yap. Şimdi bunu zaten tek resim şu Vincent 3D burada promptlarla yaptırabiliyorsunuz. Aslında promptlarla da deneyelim ama ben şuradan birden fazla resme giriyorum arkadaşlar. Şimdi ön görünüm diyor, resimleri yükle. Sol görünüm diyor, şuradan doğru görüş diyor ama o da perspektif. Evet, şimdi bu aldıklarımızı bir tanımlıyor. Evet, ikisini de tanımladı. Şimdi oluştur diyorum arkadaşlar. Adamlar neler oluşturmuşlar ya, şunlara baksanıza. Ve bunların hepsi 3D. Yani resimden veya promptlardan yapılıyor. Hatta ve hatta grafik oyunları için bunlara rig de kemik yapısı falan filan tanımlıyorsun. Hareket ettirebiliyorsun. Şimdi oluştur dedim. Şimdi ürünümüzü bek. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi detaylara bakın, detaylara. Yani gerçekten sanki pandanın üzerinde bir şeyler varmış gibi detaylar, şunlar bunlar çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel iş çıkarttı ya. Hemen bunu şuradan arkadaşlar STL diyoruz ve indire tıklıyoruz. Hayal et, tasarla ve bazı arkadaşlar çok basit bir şey bu diyorsunuz ama aslında 3 boyutluya, yani güzel bir resim ChatGPT'de veya herhangi bir yapay zeka resim aracında istediğiniz şeyi çizdirirseniz arkadaşlar burada rahatlıkla 3 boyutlu tasarım haline getirebiliyor. Hatta birkaç tane daha deneyelim. Biraz böyle ilginç bir şeyler deneyelim, ilginç bir şeyler soralım. İlginç bir tasarım ortaya çıkar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu rahatlıkla ve rahatlıkla baskı alabilir. Hayal edelim, ona göre bir şeyler yapalım. Mesela ben şeyi çok seviyorum. Bir söz var. Bana balık verme, balık tutmayı öğret. Bununla ilgili bir çıktı alalım. Nasıl bir şey alalım? İlk olarak şöyle diyelim. Bir yaşlı adam elinde oltası ile balık tutuyor. Bir tabureye oturmuş. Ayağının altında kova ve balık dolu. Genç bir çocuk şaşkınlıkla yaşlı adama bakıyor ve elinde bir balık kuyruğundan tutmuş. Bunu 3 boyutlu yazıcıda başka bir zekaya model yaptıracağım. Bunun resmini çiz dedim. Bakalım ne çıkacak hiç bilmiyorum. Evet, gayet güzel, benim hoşuma gitti. Ama hani balık, oltanın da ucunda balık olsa güzel olur. Oltanın da ucunda balık olsun. Evet, bence gayet başarılı. Benim hoşuma gitti. Hemen bunu indirelim. Hemen tek resme geliyoruz. Resim yükle diyoruz. Resmi yükledik. Analiz etti. Şimdi oluştur diyoruz ve bize Belli bir zaman veriyor. 7 dakika sürüyor ama bazen 3 dakikada yapıyor, bazen 8 dakikada yapıyor. Evet arkadaşlar, bakın. Evet, şurada belki <laughs> misineyi biraz çiftli yapmış. <laughs> Neden böyle yaptığını bilmiyorum ama çocuğun şekli, adamın şekli, yani bunu direkt 3 boyutlu yazıcıda basabiliriz ya. Hemen şuradan bakalım STL olarak indirecek mi? STL olarak önceden indiriyordu, artık indirmiyor. Neden bilmiyorum. OBJ olarak indirebiliyor. Başarılı bir ürün çıkarttı. İstediğimiz şeyi çıkarttı bize. Ya bunun gibi ilk olarak hayal edeceksiniz. Hayal ettiğiniz her şeyi rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Son bir tane daha çizdirelim. Nasıl bu seferki biraz böyle hani şöyle düşünün. Çocuklara yönelik bir şeyler yapalım. Mesela çocuklar hani çok hayalperest. Yani bazen böyle hiç ummayacak bir şeyler hayal ediyorlar. Mesela şöyle bir hayal yapalım. Sevimli bir dinozor. Kafasında kulaklıkla müzik dinliyor. Spor yapıyor. Bir elinde dumbbell, diğer elinde ise dondurma olan istiyorum. Bunu 3D model haline getireceğim. Bakalım ne çıkartacak? Nasıl bir şey çıkartacak ben de merak ediyorum. Öyle kafadan bir hayal et. <laughs> Gerçekten çok ilginç. Evet, bunu da 3 boyutlu 3 boyutlu haline getireceğiz. <laughs> Çok ilginç oldu. Evet, hemen indirelim. Şöyle yapalım. Bunu prompt halinde yazar mısın? İngilizce diyelim. Prompt halinde de yazdıralım. Bir de prompt olarak deneyelim. Şimdi oluştur diyorum. Birazdan da aynısının promptlusunu deneyeceğiz. Bakalım bu program promptla ne kadar anlayabiliyor? Kendi nasıl bir figür ortaya çıkarıyor? Ona da bakacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi bize <laughs> ilginç bir çıktı aldı. Hemen bunun OBJ'sini indir. Evet, şimdi buradan girelim. Bize bunu prompt olarak girdiydi. Bir de prompt olarak söyleyelim. Ctrl V diyoruz. Ha, çok bir prompt kabul etmiyor. 150 karakter 150 karakterle sınırlı. Evet, ne tarz? Genel, karikatür, Çin stili, mavi, taş oyuncağı, cyberpunk. Biz şimdilik genelle bir devam edelim. Şimdi oluştur dedik. 4 tane mi oluştu? Evet, promptla yazdığın zaman demek ki 4 tane oluştu. Hangisini beğenirsen diyor büyük. Biz dördünü de beğeniriz. Çünkü şirin bir şey ya. Prompt'tan yazdığında 4 tane farklı obje veriyor ama bir kredi kullanıyor. Diğer resimde bir kredi, bir taneye bir kredi kullanıyor. Lakin burada promptla yazarsan 4 tane seçenek sunuyor ama bir kredi harcıyor. <laughs> Bakayım nasıl bir şey yaptı. Dumbbell değil de bu biraz <laughs> şeye benzemiş. Ses bombasına benzemiş bu. Şu biraz daha, ama şu çok ilgimi çekti. Şu ilginç gibi geldi bana. Evet, Türkçe bakın yan tarafta kulaklık takan, elinde dumbbell ve dondurma tutan, gülümseyen ve egzersiz yapan sevimli bir dinozor.
Demek ki Türkçe prompt da kabul ediyor. Bu güzel ama hani ağzında baskıda problem olabilir. Destek alacağız. O destekleri temizleyeceğiz. Bakın dondurmanın şeyini bile ne kadar böyle detaylı yapmış ya. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Evet, bir de şunları bir baskısını alalım ondan sonra. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi baskılar bitti. İlk olarak görmüş olduğunuz şöyle iki tane pandayı yaptırdım arkadaşlar. Bu sizinle beraber şu olan, sizinle beraber çizim yaptığımız. Ondan sonra ben tekrardan denedim. Yani şu arkası düz olsun diye uğraştım ve onu da becerdim. Tabii bunu en ufacık bir tasarım programı bilip de özellikle Blender biliyorsanız bazı yerleri temizleyip düzeltebilirsiniz. Çok da fazla bir şey öğrenmenize gerek yok ama zaten sonuçta müthiş bir duruma getirmiş oldu. Evet, bu da diğer ayıcık. Bunu promptlarla girdik biliyorsunuz. Sonradan şunu yaptırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana balık verme, balık tutmayı öğret. Evet, ben size burada balık değil, balık tutmayı öğretiyorum. Evet arkadaşlar, bu da bunun bir figürü. Evet, destekler biraz farklı oldu. Destekleri de düşünerek yapmak lazım. Ve en son model olan şu şirin görmüş olduğunuz dinozor. Bunu da hani bunları sitede böyle her yerde bulabileceğiniz bir şey olmaması için işte kulaklık takan, dumbbell, bir elinde de dondurma. Evet, saçma bir şu an durum ama ben sadece şunu bilmenizi istedim. İstediğimiz şeyi çizdirdiğimiz zaman rahatlıkla 3 boyutlu tasarımına ulaşabiliyoruz, yaptırabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videolar seri halinde geçecek. Bundan sonraki seri arkadaşlar 3 boyutlu modellerden, daha doğrusu 3 boyutlu yazıcıdan çıkan baskıları nasıl daha pürüzsüz, nasıl daha düzgün hale getirebiliriz, nasıl zımparası, bu tarza bir video çekeceğim arkadaşlar. Örnek olarak da hani teaser olarak da kabul edebilirsiniz. Şöyle bir ürün yapacağız. Yani bu ürünü yapmayacağız. Bu ürünü ben yaptım ama bunu bu şekle nasıl soktuk onları göreceğiz bir sonraki videoda. Evet arkadaşlar, takipte kalın. Yine güzel videolar karşınızda olacak. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır ki biliyorum işinize yaramıştır. Hani özellikle 3 boyutlu yazıcı alacağım, ne yapayım, ne edeyim, nasıl gitsin bu iş falan filan, tasarım bilmiyorum diyenler için güzel bir video. Görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.